Ah be güzel Allah'ım. İnsanlara kulum derken herkese eşit davranıyorsun. Siyahına da, beyazına da, sarısına da kulum diyorsun. Nimetleri paylaşırken neden bazılarına cimri, bazılarına cömertsin? Keşke bizi de bu sırra vakıf etsen ya Rabbi. Hani dersin, ben kuluma taşıyamayacağı yükü vermem dersin. Kullar o yükün altında inim inim iniliyor. Bir tarafta sıcaktan soğuğa elini vurmayanlar, her elini uzattığında her istediği elinin altında olanlar varken, öbür tarafta beşikteki çocuğuna süt bulamayan, mama bulamayan insanlar var Allah'ım. Sen bu insanları ne zaman göreceksin ya Rabbim?
Likey.